Bir tane doktor var. Namı almış yürümüş. Vizite ücreti bin dolar. Tedavi edemediğim hastaya da diyor beş bin dolar vereceğim diyor. Adam bir tanesi uyanık diyor ki ben gideyim diyor. Bir hastalık uydururum nasıl bulamaz diyor. Bin dolar veririm diyor. Beş bin dolar daha alırım. Altı bin dolardan vay diyor. Tamam. Varıyor kapıyı çalıyor. Doktor bey diyor. Anlat diyor doktor. Neyin var? Doktor bey diyor ya ben de diyor bir ağzımın tadı yok benim diyor ya. Yani hiç diyor yediğimden içtiğimden zevk alamıyorum. Ağzımda bir tat yok diyor. Öyle mi yok öyle. Tamam. Hemşire hanım diyor efendim doktor bey sekiz numaralı kutuyu getirir misiniz diyor. Tamam diyor. Alıyor geliyor hastaya uzatıyor. Bu ne doktor bey diyor. İşte bunun içinden diyor bir tane al diyor ağzına diyor atacaksın diyor. İyileşeceksin ağzında adı gelecek diyor. Tamam diyor adam elini kutunun içine sokuyor. Avuçluyor bir tane ağzına alıyor. <laughs> Tükürüyor o zaman adam. Oğlum bu bok diyor. Tamam diyor doktor bey. Bak gördünüz mü? İyileştiniz. Adam çok sinirli. Bin dolardan da oldu. Vurup kapıyı çıkıp gidiyor. Hiç yediremiyor ama. Ben bunu nasıl alırım nasıl alırım diyor. Ertesi gün giriyor kapıyı çalıyor. Doktor bey ben diyor çok rahatsızım. Neyin var diyor doktor. Ben diyor hafıza kaybına uğradım diyor ya. Allah Allah. Evet. Tedavi nasıl mümkün? Doktor diyor ki dur diyor onun tedavisi mümkün. Hemşire hanım efendim doktor bey sekiz numaralı kutu. Ye diyor onun içinde bok var diyor adam. <laughs> Doktor diyor ki bak görüyor musun diyor. Hafızanız iyileşti ya gözünüz aydın diyor. Adam bir ökeyle kalkıp gidiyor. iki bin dolardan oldu çok sinirli. Cık, ne yapsam ne yapsam son bir gayretiden giriyor ertesi gün kapıyı çalıyor. Doktor bey görüyor. Buyurun diyor neyiniz var? Doktor bey diyor ben diyor iktidarsız oldum diyor. Nasıl yani diyor. Yani olmuyor yapamıyorum kalkmıyorum olmuyor sabah olmuyor akşam olmuyor ne yapacağız? Doktor diyor ki onun olay var diyor ya. Nasıl yani diyor. Hemşire hanım efendim doktor bey sekiz numaralı kutu senin. sekiz numaralı kutunu da senin de diyor. Doktor diyor ki bak gördünüz mü iyileştiniz.